Arkadaşlar. Bugün bakterilerle başlayacağız. Eğer çok uzun bir video olmazsa arkeleri de anlatmayı düşünüyorum. Şimdi bakterilere başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapacağım. Prokaryot canlıları biz bakteri ve arke olmak üzere ikiye ayırıyorduk. Ökaryotları protistalar, bitkiler, mantarlar, hayvanlar olarak ayırıyorduk. Ve protistalar da kendi içinde kamçılılar, kök ayaklılar, sporlular, sililer, algler ve cıvık mantarlar olarak ayrılıyor. Şimdi bunu ilerleyen videolarda anlatacağım. Çünkü sınıflandırmanın bitkiler, hayvanlar kısmı var biliyorsunuz ki. Pardon. Orada anlatacağım ama şu anda hani bahsetmek istemiyorum. Şu an sadece bakterilerden veya arkelerden bahsedeceğim. Şimdi bakterilerde bilmeniz gereken en temel bilgi bunların çekirdek zarının ve zarlı organelinin bulunmadığıdır arkadaşlar. Hiçbir şekilde çekirdek zarı yok. Zarlı organeli yok. Bunların nesi var? Bunların ribozomu var. Ribozom zaten bildiğiniz üzere diğer videolarda da anlattığım gibi evrensel bir organel arkadaşlar, biliyorsunuz ki tüm canlılarda bulunuyor. Onun dışında bunların yine şunu da söyleyeyim. Hücre zarı da bulunuyor arkadaşlar. Hücre zarı da var. Bunu da unutmayın. Yalnız şuna dikkat edin. Bakterilerdeki ribozom ökaryottaki ribozomdan farklıdır. Sadece siz bunu bilin. Fazlasını bilmenize gerek yok. Yani buradaki bakterilerdeki ribozomun ökaryotlardakinden farklı olduğunu bilin. Mesela insan ribozomu, yani bizim ribozomumuzla bakteri ribozomu aynı değildir arkadaşlar. Buraya çok girmek istemiyorum çünkü detay, sizin bilmeniz gereken şey sadece ribozomun buradaki, yani bakterideki ribozomun ökaryot canlılardakinden farklı olduğu, tamam mı? Bir de şu var. Bakterilerdeki hani farklı dedik ya, farklıdan kasıt ne? Bakterilerdeki DNA halkasaldır arkadaşlar. Aynı zamanda çıplaktır. Ne demek istiyorum? Yani bakterilerdeki DNA'da histon proteinleri bulunmuyor arkadaşlar. DNA haploid yapıda ve bu yüzden DNA'nın haploid olmasından dolayı da bakterilerdeki DNA'nın mayoz geçirmesi asla mümkün değildir. Burası önemli bir detaydı. Tekrar söylüyorum, DNA, buradaki DNA farklı ökaryottakilere göre. Farklıdan kasıt bakterilerin DNA'sının halkasal olması, histon proteinlerinin bulunmaması, buradaki DNA'nın haploid yapıda olması ve ki bundan dolayı da bakterilerdeki DNA'nın mayoz geçirmesinin mümkün olmadığı. Tamam mı? Bunlar çok önemli bilgiler. Bunların çok çok iyi bilinmesi gerekiyor. Peki bunların depo polisakkariti ne arkadaşlar? Bunların depo polisakkariti glikojendir arkadaşlar. Depo olarak soruyorsa size soruda depo polisakkariti glikojen.
Fakat eğer bunların hücre duvarının hangi yapıda olduğu soruluyorsa peptidoglikan diyeceksiniz. Tekrar söylüyorum. Eğer bakterilerin depo polisakkariti soruluyorsa glikojen, bakterilerin hücre duvarının yapısının ne olduğu soruluyorsa peptidoglikan. Şimdi bazı bakterilerde hücre duvarı bulunmayabiliyor arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Hücre zarı, bakın hücre zarı tüm bakterilerde bulunurken hücre duvarı tüm bakterilerde bulunmayabilir. Hücre duvarı bazı bakterilerde bulunur, bazı bakterilerde bulunmayabilir. Fakat hücre zarı diyorsa hücre zarı tüm bakterilerde bulunur arkadaşlar. Bu da şöyle, bazen sorularda geliyor işte bakterilerde hangisi var, tüm bakterilerde ne bulunur? Eğer cevapta hücre duvarı diyorsa bu olamaz çünkü hücre duvarı tüm bakterilerde yok arkadaşlar. Buraya da yazmışız. Bazı bakterilerin bir de hastalık yapma olayı var. Bu olay ne? Şimdi bazı bakteriler hastalık yapabiliyor arkadaşlar. Hastalık yapan bakterilerde bizim özel bir yapımız bulunuyor. Bu yapıya kapsül diyoruz. Şimdi bazı bakteriler inceleniyor laboratuvar koşullarında. Hastalık yapıcı bakteriler ve bu bakterilerde fark ediliyor ki kapsül denen bir yapı var. Ve hastalık yapan bütün bakterilerde bu kapsül dediğimiz yapı bulunuyor. Yani burada bilmeniz gereken şey hastalık, yani eğer bir bakteri hastalık yapıyorsa onda kapsül dediğimiz yapı bulunur arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim, bazı bakteriler aktif hareket edebiliyor. Bakın hepsi demiyorum. Bu da yine sorularda gelebilir. Bütün bakteriler aktif hareket etmez. Ama aktif hareket ediyorsa da bunlarda kamçı dediğimiz bir yapı bulunuyor. Kamçı neyi sağlıyor? Bakterinin aktif hareket edebilmesini, daha rahat hareket edebilmesini, yüzeye daha iyi tutunabilmesini sağlayan bir yapı. Bir de pilus var. Pilus da bakterileri mikroskobik olarak gördüyseniz bakterilerin dışında böyle kısa ipliksi uzantılar vardır. Bu yapılara pilus deniliyor. Pilus da bir bakterinin yüzeye tutunmasını sağlıyor ya da sitoplazmik köprü kurmasını sağlıyor arkadaşlar. Yani pilus bir bakterinin yüzeye tutunmasında önemli rol oynayan yapılardan bir tanesi. Bazı bakterilerde de DNA'dan bağımsız çoğalabilen plazmit DNA bulunur. Bu da soru olarak gelebilir. Bakın tüm bakterilerde bulunmuyormuş demek ki plazmit DNA. Bazı bakterilerde bulunuyormuş arkadaşlar. Tamam, bunu da unutmayın. Biliyorsunuz ki bakterilerin hepsi fotosentez yapmaz. Ama fotosentez yapıyorsa da bunda klorofilin bulunması şarttır arkadaşlar. Hepsi yapacak diye bir kural yok ama yapıyorsa da klorofilin kesinlikle bulunması gerekiyor.
Mezozom. Mezozom çok karıştırılan bir kavram arkadaşlar. Şimdi şöyle, biz bakterilerde zarlı organel yok dedik. Çekirdek zarı yok dedik. Dolayısıyla bu adamların mitokondrisi yok. Şimdi mitokondrisi yok derken çoğu kişinin aklına şu soru geliyor. Peki bunlar enerjiyi nereden elde ediyor? Burada da devreye mezozom akla geliyor. Yani mezozomun oksijenli solunumla alakalı olduğu düşünülüyor. Fakat bu çok büyük bir yanılgı. Mezozom bir organel değildir arkadaşlar. Bakterilerde mezozom var, doğru. Fakat buradaki mezozom mitokondri gibi bir organel değil. Ve bu mezozomun oksijenli solunumla hiçbir ilgisi yok arkadaşlar. Bu bir organel de değil. Bu ne? Bu bir zar kıvrımı arkadaşlar. Normalde hücrenin dışında, hücrenin dışına doğru bulunur ve bu bir zar kıvrımıdır. Oksijenli solunumla hiçbir alakası yoktur. Ya burada bu çok büyük bir yanılgı. Çoğu insan bunu oksijenli solunumla hani birlikte değerlendirmeye çalışıyor. Ama dediğim gibi bu yapılan çok büyük bir yanlış. Kesinlikle bunun oksijenli solunumla alakası yok. Peki ne işe yarıyor? Mezozom bakteri olumsuz koşullarda olduğu zaman endospor dediğimiz bir türü oluşturuyor. Endospor yani olumsuz koşullarda dayanıklılığı arttırmak adına oluşan bir yapı. Mezozomun görevi bu. Şu da karıştırılıyor. Endospor bir üreme çeşidi değildir arkadaşlar. Endospor sadece kötü ortama karşı kendini savunma şeklidir. Bu bir savunma şekli. Başka bir anlam çıkartmayın. Şimdi bakterilerin sınıflandırmasından bahsedeyim son olarak da. Bakterileri şekil, gram boyası, beslenme, oksijen gereksinimi gibi gruplarda biz sınıflandırıyoruz. Şekil olarak yuvarlak, çubuk, spiral ve virgüllü. Bunların adından da anlaşılabileceğiniz gibi bakterinin yapısı bunlara benziyor. Yani yuvarlaksa yuvarlağa, işte virgülse virgül şeklinde benziyor. Bu yüzden de bu isimleri alıyorlar. Peki gram boyası olarak sınıflandırma nasıl oluyor? Bu da şöyle arkadaşlar. Gram pozitif ve gram negatif olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bu da çepere göre isimlendiriliyor. Yani gram boyası denilince aklınıza çeper gelsin. Çeperin kimyasal yapısına bağlı olarak reaksiyon var mı yok mu ona bakılıyor. Yani çepere bakılıyor, daha doğrusu hani çepere bakılarak değerlendiriliyor. Eğer reaksiyon varsa da mavi mor renk oluşuyor. Reaksiyon yoksa pembe renk veriyor. Oksijen gereksinimine göre değerlendirecek olursak bakterileri, zorunlu aerobik dediğimiz şey oksijenli solunum yaparak enerji elde eden bakterilerdir arkadaşlar. Bu tip bakteriler ancak oksijenli ortamda ürerler. Yani mesela tüpün içine zorunlu aerobik bir bakteri koyduğunuzda bu bakteri üst yüzeye çıkacaktır. Neden üst yüzeye çıkacak? Çünkü bu adam oksijenli solunum yaparak elde ediyor. Dolayısıyla oksijenin olduğu yerde bulunması gerekiyor. Dolayısıyla bunlar üst kısımlarda bulunur.
Zorunlu anaerob bakteriler. Bu da oksijensiz solunum yaparak enerji elde eden bakterilerdir arkadaşlar. Bu bakteriler de ancak oksijensiz ortamda ürerler. Yani siz bir ortama zorunlu anaerobik bakteri bırakırsanız bu bakteri tüpün aşağısına inecek. Yani oksijenin olmadığı yere inecek. Peki siz bunları oksijenli ortama koyarsanız ne olur? Oksijenli ortamda ölürler. Çünkü bunlar zorunlu anaerob. Zorunlu. O yüzden bunların oksijensiz ortama ihtiyacı var. Bunun için de nerede bulunuyorlar? Toprağın alt kısımlarında yaşıyorlar bu bakteriler. Bu da Latince ismi. Geçici anaerob bakteriler. Şimdi biz buna geçici diyoruz. Mantıken zaten normal koşullarda oksijenli solunum yapan bakteriler. Fakat geçici dediğimize göre oksijensiz ortamlarda da yaşayabiliyorlar. Çünkü geçici anaerob. Şimdi geçici aerob da normal koşullarda anaerob olmasına rağmen bazı koşullarda aerob gibi davranıp oksijenli solunum yapıyorlar arkadaşlar. Mesela buna da şeye örnek verebilirsiniz. E. coli bakterileri dediğimiz bakteriler var. Bunlar kalın bağırsakta anaerobik yaşıyorlar. Çöplük gibi kirli ortamlarda aerobik solunum yapıyorlar. Buna örnek verebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada şurası yanlış olmuş. Geçici anaerob dedik. Anaerob bakteriler pardon. Oksijensiz ortamda yaşıyorlar arkadaşlar. Yani normal koşullarda oksijensiz ortamda yaşarken geçici olarak da bunu yapabiliyorlar. Yani normalde oksijenli solunum yapıyorlar fakat oksijensiz ortamda da yaşayabiliyorlar. Bunun dışında anlatacağım bir şey kalmadı. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.